Merhaba arkadaşlar, yarış haftası videolarımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda yarış haftasında nasıl beslenmemiz gerektiği ile ilgili bir video paylaşmıştım. Bu sefer de yarış haftasında nasıl antrenman yapmalıyız? Oldukça önemlidir bu ikisi de. Yani beslenme ve antrenman düzenini doğru kuramazsanız son haftada işte yarış gününde e, istediğiniz hedefe ulaşamayabilirsiniz. Evet, iyi bir hazırlık ve yüklenme döneminin hemen ardından geldik yarış haftasına ve artık burada nasıl antrenman yapacağız, nelere dikkat edeceğiz, hangi antrenmanları yapmamalıyız özellikle. Ee, bununla ilgili bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum ben de. Evet, genelde yarışmaların pazar günü yapıldığını varsayarsak, ki genelde öyle oluyor, on gün kala, bir hafta kala artık antrenmanları kademeli olarak azaltmanız gerekiyor. Burada bazı antrenmanları da yapmamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Evet arkadaşlar, yarış haftasında hangi antrenmanları yapmamalıyız? Birincisi tepe antrenmanlarını yapmamalısınız. Tepe antrenmanları son hafta artık bitirilmelidir. Son hafta çünkü daha çok dinlenmeye yönelik antrenmanlar planlanmaktadır. Bunun dışında çift antrenman kesinlikle yapmamalısınız. O güne kadar yaptığınız yüklenmelerde çift antrenman yapmış olabilirsiniz. Ama son hafta artık bunu kaldırıp tek antrenman şeklinde dinlenmeye yönelik az önce bahsettiğim gibi antrenmanlar yapıyorsunuz. Bununla beraber son hafta arkadaşlar mutlaka e, kuvvet antrenmanlarını sonlandırıyorsunuz. Bu kuvvet antrenmanları vücut kuvvetiyle yapılan antrenmanlar değil. O yanlış anlaşılmasın orada. Burada bir e, makinalarla yapmış olduğumuz, işte fitness merkezlerinde yapmış olduğumuz antrenmanlardan bahsediyorum. Ve fartlek antrenmanlarını yapmamalısınız. Peki yedi gün kala pazartesi gününden başlayacak olursak nasıl bir program yapacağız? Hemen dilerseniz ona geçelim. Arkadaşlar, pazartesi ve salı günleri uzun ama düşük nabızda jog atabilirsiniz. Yani hafif dinlenik tempolarda vücudunuzu dinlendirebilirsiniz. Son haftada yapmanızı istediğim iki tane antrenman var. Ve ikisinden bir tanesi yüksek yoğunlukta yapılan fakat tekrar sayısı az olan interval. Biz bunu genellikle çarşamba ya da perşembe günleri yapıyoruz. Ee, yarışmaya yani üç dört gün kala yapıyoruz. Onun dışında bir de yarışmadan bir gün önce yapılan e, artırmalar diyebiliriz. Ya da işte yarış temposunda yapılan bir antrenman. Yarışa dört gününüz kaldı. Çarşamba günü, pazartesi ve salı günlerinizi artık tek antrenmanla jog atarak geçirdiniz. Ee, vücudunuz biraz daha böyle toparlandı. Çünkü önceki haftalardan bir yorgunluğunuz da var. Çarşamba ya da perşembe günü Arkadaşlar iki tane sekiz yüz ya da iki tane bin metre yapıyorsunuz. Bunu maksimale yakın bir tempoda yapıyorsunuz. Yani yarışma temposunun daha üzerinde bir tempoda yapıyorsunuz. dört tane ya da beş tane de dört yüz metreler yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu antrenmanı çarşamba günü yaptıysanız e, perşembe ve cuma günü hafif dinlenik tempolarda jog atmaya devam ediyorsunuz. Ve burada tabii ki beslenmeniz de çok önemli. Ve yarıştan bir gün önce otuz dakikalık max, maksimum yirmi beş ya da otuz dakikalık bir dinlenik nabızda jog attıktan sonra e, bir tane dört yüz metre yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Fakat bu dört yüz metreyi kesinlikle yüksek tempoda yapmıyorsunuz. Bir gün sonra katılacağınız yarışmadaki temponuzla aynı olması gerekiyor. Yani yarış temposunda bir tane dört yüz metre yapıyorsunuz. Ve e, bununla beraber beş tane altı tane yüz metre yine, gene yarış temposunda yapabilirsiniz. Yarışmadan bir gün önce yapacağınız yarış temposundaki bu antrenmanda yarış günü arkadaşlar vücudunuz koşmanız gereken tempoyu daha hızlı algılayacaktır. Buna biz e, kas hafızası da diyebiliriz.